Alo. Ben kız kardeşiyim. Kaan Bey şu an müsait değil. Ben yardımcı olabilir miyim? Yalnız şu an gerçekten hiç... Tamam, bir saniye.
Aslan oğlum benim. Güzel kızım benim. Canlar.
Abi. Telefon.
Kim?
Acilmiş abi.
Çok affedersiniz komutanım. Efendim? Anladım Hüseyin. Tamam, merak etme, ben seni hemen arayacağım. Tamam kardeşim. Arayacağım birazdan. Komutanım durum ciddi.
Nedir?
Haydar'ın evinde birini öldürmüşler.
Haydar.
O şimdilik iyi komutanım. Ama durum ciddi komutanım. Eğer izniniz olursa ben peşine gideyim.
Haydar'la konuştun mu?
Kafasına bir şey koymuş Haydar komutanım. Eşiyle çocuğunu yarın memlekete gönderiyormuş.
Çılgın herif. Tek başına bir savaşa girecek deli. Tamam, sen hemen git. Serdar! Eğer Haydar'ı biraz tanıyorsam şu anda gemileri yakmıştır.
Emredin komutanım.
Serdar, Kağan Yüzbaşı'yı hemen havaalanına götürüyorsun.
Emredersiniz.
Yanına kimi alacaksın?
Şimdilik kimseyi komutanım. Gideceğim, Haydar'ı bulacağım ve engel olacağım hepsi bu.
Tamam, hemen git ve onu durdur.
Emredersiniz.
Hadi Serdar.
Abi çok endişeleniyorum ya. Gel sen de işte bizimle. Bırak. Çözülür bu iş. Polis zaten fellik fellik her yerde bunları arıyor. Yakacaksın kendini.
Ulan nasıl çözülür? Neyi bulacak polis? Bu işi yapan çoktan kafaya koymuştur Reşit Ağa'nın yerine geçmeyi. Bir şey çaktırma, her şey yolunda.
Abi.
Dediğimi yap. Döküş.
Haydar, çok korkuyorum.
Hı. Korkacak bir şey yok. Resmi evrakları halledip ben de geleceğim peşinizden. Merak etme.
Hayırdır Bozok baba? Ne işin var burada?
Hiç. Sana bir bakayım dedim Yörük.
Eyvallah baba, hoş geldin. Ama akşam yemekte ağırlayayım seni. İşim var biraz.
Haydar. İşim falan yok. Haydar saçmalama.
Baba, hoş geldin, sefa geldin. Başımın üstünde yerim var. Ama dediğim gibi işim var.
Haydar.
Baba bırak kolumu, muhabbetimize limon sıkmayalım.
Yörük. Yüzbaşım. Bu iş böyle olmaz. Kendine gel.
Ne yüzbaşı Kağan? Yüzbaşı mı kaldı ya?
Haydar bağırma. Bağırma.
Bak şerefsizin teki geldi, hayatımı mahvetti. Masum bir adamı evimin önünde kurşuna dizdi. Ben istifamı verdim baba. Bu ne demek en iyi sen anlarsın beni.
Haydar sakin.
Bozok baba, ben hayatta en sevdiğim şeyi, üniformamı çıkartıp attım. Sana yemin ediyorum, sanki aldım elime bıçağı, kendi derimi kendi ellerimle yüzdüm. Suçum neydi? Devletin dediğini yapmak mı? Hı? Git şu adamı getir dediler, getirdim. Öldür dediler, öldürdüm. Öl dediler, öldüm, kan döktüm. At yüküyle para döktü. Sahte şahitler falan. Yemin ediyorum timindeki askerden çok avukatı vardı adi herifin. Yetmedi. İfade verecek masum bir adamı karımla çocuğumun yaşadığı evin önünde kurşuna dizdi Kağan. O yüzden kusura bakma.
Haydar. Bak. Bak yeter. Gel gidip adam gibi bir yerde oturalım ama yeter.
Yetmez baba, yetmez. Ben askerime yörük kuyruğu kısırdı kaçtı dedirtmem. Ben oğluma babam tabansızın tekiymiş dedirtmem. O yüzden tilla gelse durduramaz beni Kağan.
Haydar.
Baba bak bırak beni, bu benim meselem.
Delirme lan artık, kendine gel, yeter dedik.
Kağan bak sana kıyamam, bırak beni.
Yeter dedim yüzbaşı.
Lan bırak beni!
Yeter.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.